Herkese merhaba. Bugün hep birlikte ikonik logolar yaratmanın sırlarını çözeceğiz. Bunu hap gibi pratik bilgilerle dolu, doğrudan konuya giren bir mini logo tasarım atölyesi olarak düşünebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Peki ama o akıldan çıkmayan, yıllara meydan okuyan logolar nasıl yapılıyor? İşte tüm bu yolculuğumuzun temelindeki soru bu. Gelin şimdi bir logo projesinin en başından en sonuna adım adım ilerleyerek bu sorunun cevabını birlikte keşfedelim. Tamamdır. İlk durağımız strateji. Şunu unutmayın, harika bir logo siz daha tasarım programını açmadan çok önce kafanızda ve kağıt üzerinde başlar. Çünkü bilirsiniz, temel ne kadar sağlamsa üzerine inşa edeceğiniz yapı da o kadar görkemli olur. Projeye başlarken ilk kuralımız şu: sorular, sorular, daha fazla soru. Müşterinizi gerçekten anlamanız lazım. Ne istiyorlar, neyi hedefliyorlar, rakipleri kimler ve belki de en önemlisi bütçeleri ne? Çünkü bütçe demek sadece para demek değil. Bütçe kaç renk kullanabileceğinizden tutun da size ayrılacak zamana, sunabileceğiniz konsept sayısına kadar her şeyi belirler. Bu işi en başta sıkı tutarsanız sonradan yaşanacak o bitmek bilmeyen revizyonlardan ve baş ağrılarından kurtulursunuz. Şimdi size tecrübeyle sabit bir profesyonel sır vereyim, zamanlama. Bir işin ne kadar süreceğinden emin olamıyorsanız kendinize her zaman biraz daha pay bırakın. Mesela revizyonlar bir hafta sürer diye mi düşünüyorsunuz? Siz iki hafta deyin. Böylece işi erkenden teslim edip müşterinizi şaşırttığınızda günün kahramanı olursunuz, herkes mutlu. Evet, stratejik planımız hazır. Artık projenin kalbine, yani o en heyecanlı kısma, yaratıcı sürece dalabiliriz. Şimdi bir fikri nasıl güçlü, nasıl unutulmaz yaparız? Gelin o temel prensiplere odaklanalım. Genelde düşülen bir yanılgı var. Bir logo, şirketin ne yaptığını birebir göstermek zorunda değildir. Yani dişçi logosunda illa bir diş, mobilya logosunda da bir koltuk olmak zorunda değil. Düşünsenize, Apple logosundaki elmanın bilgisayarla ne ilgisi var? Ya da Virgin logosunda neden uçak yok? Çünkü bazen soyut fikirler doğrudan anlatımdan çok daha güçlü ve akılda kalıcıdır. Ve unutmayın, her logonun bir sembole, bir ikona ihtiyacı falan da yoktur. Bazen tıpkı buradaki Club Collective logosunda olduğu gibi çok iyi tasarlanmış bir yazı karakteri, yani güçlü bir logotip, tek başına bütün yükü taşıyabilir. Bu da başlı başına eksiksiz bir çözümdür. Ve işte geldik en önemli yaratıcı kurala. Eğer bu bölümden aklınızda tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. Bütün güçlü, ikonik logoların akılda kalan tek bir özelliği vardır. Apple'ın o meşhur ısırığı, Nike'ın o swoosh'u. İzleyiciye hatırlaması için sadece bir tane, evet sadece tek bir şey verin. İki değil, üç değil, bir. Peki yaratıcı süreçte size ne yardımcı olur? Birincisi eskiz defteriniz. O bilgisayarı bir kenara bırakın ve kalemle kağıdın gücünü kullanın fikirleri hızla dışarı atmak için.
İkincisi, trendlerden koşarak uzaklaşın. Trendler modacılar içindir, gelir geçer. Bizim işimiz zamana meydan okuyan kimlikler yaratmak. Unutmayın, amacınız sürüye katılmak değil, sürüden ayrılıp fark edilmek. Harika fikirler cebe girdiğine göre şimdi o fikirleri ete kemiğe büründürme zamanı. Yani işin zanaat kısmına, teknik uygulamaya geçiyoruz. Bu konuda aramızda hiçbir tartışmaya yer yok. Logolar vektör tabanlı programlarda yapılır. Yani Adobe Illustrator'de. Photoshop'ta logo yaptığınızı görmeyeyim. Neden mi? Çünkü vektörel bir logoyu isterseniz bir toplu iğne başına, isterseniz bir gökdelene giydirin, kalitesi asla bozulmaz. Photoshop'u fotoğraflar için saklayın. İşte size profesyonellerin uyguladığı bir disiplin. Tasarıma her zaman ama her zaman siyah beyaz başlayın. Bu sizi renklerin o aldatıcı büyüsünden kurtarır ve doğrudan fikrin, formun gücüne odaklanmanızı sağlar. Unutmayın, bir logo siyah beyazken bile güçlüyse renk eklendiğinde zaten harika olacaktır. İşte bunun en güzel kanıtı. Melbourne şehrinin logosuna bir bakın. Ne kadar yalın, ne kadar net, değil mi? Hiçbir renge ihtiyacı yok. Form tek başına o kadar güçlü ki anında tanınıyor ve akılda kalıyor. İyi bir fikrin renge ihtiyacı yoktur. Ve şimdi kendinize sormanız gereken iki kritik soru var. bir. Okunabilir mi? İnsanların logonuzu anlamak için saniyeleri bile yok. Şöyle bir göz ucuyla baktıklarında anlaşılması şart. iki. İlgili mi? Yani tasarımın dili müşterinin sektörüyle uyumlu mu? Bir hukuk bürosuna cıvıl cıvıl bir logo yapmazsınız, değil mi? Ya da bir çocuk programı için fazla ciddi, kurumsal bir tasarım. İşte bu denge çok önemli. Tasarımımız neredeyse hazır. Harika görünüyor. Ama acaba yeterince dayanıklı mı? Sadece güzel görünmek yetmez. Bir logonun her yerde, her koşulda işe yaraması gerekir. Şimdi onu son bir stres testine sokma zamanı. İşte size son kontrol listeniz. bir. Tek renkli hali var mı? Çalışıyor mu? iki. Simsiyah bir zemine koyunca kayboluyor mu yoksa hala kendini gösteriyor mu? üç. Küçücük bir favikondan dev bir billboard'a kadar her boyutta okunaklı mı? Ve dört. Bu en eğlencelisi. Logoyu baş aşağı çevirin. İstemeden komik, garip ya da markayla alakasız bir şeye benziyor mu? Bazen bu küçük detaylar büyük sorunlar yaratabilir. Bu testler logonuzun kurşun geçirmez olmasını sağlar. Tamam, logomuz bütün testleri geçti. Şimdi son olarak şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım. Çünkü bir logo asla tek başına değildir. O çok daha büyük bir sistemin sadece bir parçası. Bir tasarımcı olarak göreviniz logoyu tasarlayıp al, bitti demekle son bulmuyor. Aksine o logonun doğru yaşamasını sağlamak da sizin sorumluluğunuzda. Bunun için müşterinize mutlaka bir stil rehberi, yani bir nevi kullanım kılavuzu sunmalısınız. Çünkü markanın her yerde tutarlı görünmesi güven yaratır. Güven de, bilirsiniz, müşteri kazandırır.
Bu ayrımı da netleştirelim. Logo marka demek değildir. Şöyle düşünün, logo bir kitabın kapağıdır, marka ise o kitabın içindeki bütün hikayedir. Şirketin misyonu, tarihi, değerleri, insanların onun hakkında hissettikleri. İşte marka bütün bunların toplamıdır. Logo ise sadece o büyük hikayenin sembolüdür. Ve son bir tavsiye. Bu işin teknik kısmı kadar insan ilişkileri kısmı da önemli. Unutmayın, bu iki yönlü bir süreç. Bu bir ego savaşı değil, bir ortaklık. Siz müşterinizin fikirlerine ne kadar açık ve saygılı olursanız, onların da sizin uzmanlığınıza ve önerilerinize o kadar açık olacağını göreceksiniz. Evet, bütün bu yolculuğun sonunda sizi tek bir soruyla baş başa bırakıyorum. Hani o en önemli kuralı konuşmuştuk ya, akılda kalacak o tek bir şey. Peki, şimdi top sizde. Sizin tasarlayacağınız bir sonraki logonun, insanların aklında kalacak o tek bir şeyi ne olacak?